Ben Ziraat Mühendisi Beyza TUNÇ. Profesör Doktor Sayın Nevin DEMİRBAŞ hocam ile birlikte Tarım sektöründe kırsal kadının rolü ve Türkiye için kırsal kadın özneli organizasyonların önemi konulu çalışmamızı sizlerle paylaşacağım bugün.
Kırsal alanın ulusal ve uluslararası kurum ve kuruluşlar tarafından yapılmış hemen hemen benzer kriter ve kapsamlarda farklı tanımları olmasına rağmen kırsal kadın kavramının
Kabul edilmiş bir tanımı bulunmamaktadır. Kadınların yaşadığı coğrafi alana göre kırsal ya da kentli olarak ayrıma tabi tutulmaması gerektiğini tartışan çalışmalar bulunuyor. Ancak ana ekonomik faaliyetlerin tarım olduğu kırsal alanlarda kadınların cinsiyet rolünün daha zor koşulları getirdiği de vurgulanmaktadır. Nitekim kırsal kesimde yaşayan kadınlar tarımsal faaliyette toprağın hazırlanmasından hasada, hasattan sonra ise depolama, bakım ve satış işlerinin tamamında çalışıyor durumdadır. Dolayısıyla kırsal kadın tarımda üreten, değerlendiren, pazarlayan ve evdeki rolü sebebiyle tükettiğini üreten birey olarak tanımlanabilmektedir. Özellikle birçok gelişmekte olan ülkede gıdaların %60 ila 80'i kırsal alanda yaşayan kadınlar tarafından üretilmektedir. Üretimin hemen her aşamasında aktif olarak yer alan kırsal kadınlar, insanların sağlıklı ve yeterli gıdaya ulaşabilmesi için toprağın korunması, veriminin artırılması ve zenginleştirilmesi için nadas, dönüşümlü ekim ve serpme gibi yöntemlere ve çeşitli tekniklere başvurarak üretimin sağlanmasına katkıda bulunmaktadır. Özellikle hayvancılık faaliyetinde hijyenin sağlanması ve hayvansal ürün üretiminde önemli rolleri vardır. Aynı zamanda evde gıda üretimi yapmakta ve gıda alışverişlerinde belirleyici rol oynamaktadır. Kırsal kadınlar ayrıca gıda ürünlerinin güvenilirliği, çevrenin korunması ve toprağın sürdürülebilirliğinin sağlanmasına da katkıda bulunmaktadır. Kırsal kadınların ekonomik rolleri ve işlevleri oldukça önemli olmasına rağmen birçok alanda ücretsiz aile işçisi olarak çalıştırılmaktadırlar. Kırsal alanda yaşayan kadınlar ev işlerini çoğunlukla tek başlarına yaparlarken aynı zamanda el sanatları, bitkisel ve hayvansal ham maddelerin katma değerli ürüne dönüştürülmesi gibi gelir getirici işler yaparak aile bütçesine de katkı sağlamaktadır. Az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde kırsal kadınların tarımsal üretim faaliyetlerine yoğun bir biçimde katılımı, kırsal ekonomi ve kırsal kalkınmanın temel gücünü oluşturmaktadır. Ülkelerin gelişmişlik seviyesine göre kırsal kadınların tarımsal üretime katılım oranı farklılık göstermektedir. Bu farklılığın temelinde kültür, inançlar, sosyoekonomik faktörlerin etkili olduğu ifade edilmektedir.
Ancak bu ülkelerde kırsal kadınların sağladığı katkıların ve tarımsal üretim içindeki rollerinin sürdürülebilirliği için tehlike yaratan ve toplumsal cinsiyet eşitsizliği temelinde ortaya çıkan bazı sorunlar da önemli düzeydedir. Toplumsal cinsiyet ilişkileri hayatın birçok alanında erkeklerin daha baskın olduğu, kadınların genellikle ikinci plana itildiği eşit olmayan güç ilişkisi içermektedir. Erkekler ve erkeklere atfedilen işlevlere ve görevlere verilen değer, birçok açıdan kadınlara ve kadınlara atfedilen işlevlere ve görevlere verilen değerden daha büyüktür. Tarım sektöründe kadın istihdamı ve kadınların tarımsal üretime verdiği katkılar son derece önemli olmakla birlikte küresel olarak tarım sektöründe çalışan kadın sayısı azalmaktadır. 1991 yılında dünyada tarım sektöründe istihdam edilen kadınların oranı %44 iken bu oran 2017 yılında %27'ye gerilemiştir. 2017 yılı itibarıyla tarım sektöründe kadın istihdam oranları gelişmiş, gelişmekte olan ve az gelişmiş ülkelerde sırasıyla %2, %34 ve %70 düzeyindedir. Bu oranlar doğrultusunda birçok ülkede ve bu arada Türkiye'de de bulunabilir, erişilebilir, kullanılabilir, sürdürülebilir gıda arzı için tarım sektöründe kırsal kadının önemli bir role sahip olduğundan söz edilebilir. Bu öneme istinaden kırsal kesimde yaşayan kadınların sosyoekonomik varlıklarını devam ettirebilmeleri ve artırabilmeleri için hemen her ülkede farklı kurum ve kuruluşlar tarafından farklı kapsamlarda çalışmalar yapılmaktadır. Bu çalışmanın amacı ise tarım sektöründe kırsal kadınların rolü kapsamında Türkiye için kırsal kadın organizasyonlarının önemini çeşitli örneklerle incelemektir. Tarım sektöründeki kadınların üretime katılım düzeyleri ailenin sahip olduğu arazi ve hayvan varlığına, gelire ve üretim desenine göre değişmektedir. Kadınlar mevsimlik işçilik başta olmak üzere bitkisel ve hayvansal üretimin hemen her aşamasında üretime fiili olarak katılmaktadır. Dünyada olduğu gibi Türkiye'de de tarım sektöründe büyük bir bölümü küçük aile işletmesi olarak faaliyetlerini sürdüren tarım işletmelerinin tamamında hala en çok kadınlar çalışmaktadır. Bu nedenle kırsalda yaşayan kadınların tarımsal üretimin birçok aşamasında ücretsiz aile işgücü olarak görev aldığı ve ailenin gelirinin oluşmasına önemli katkıda bulunduğu belirtilebilir.
Kırsal alanda temel geçim kaynağı çoğunlukla bitkisel ve hayvansal üretim ile mevsimlik göçten oluşmaktadır. Tarımsal işletme eğer düşük mekanizasyon düzeyine sahipse kadınlar, tarımsal faaliyetlerde özellikle hasat ve hasat sonrası faaliyetler ile hayvansal faaliyete önemli işgücü katkısı sağlamaktadır. Bitkisel üretim faaliyetinin yaygın ve yoğun olduğu bölgelerde kadın işgücü üretimin satış hariç her aşamasında yer almaktadır. Hayvancılık faaliyetlerinde yine sağım, süt ürünlerinin değerlendirilmesi, ahır temizliği ve ot toplama işleri kadınlar tarafından yapılmaktadır. Ayrıca kadınlar hayvansal ürünlerden yağ, yoğurt ve peynir üretimini satış amacının yanı sıra ailenin öz tüketimi için de yapmaktadır. Kırsal alanda yaşayan kadınların tarımsal üretime hem bitkisel hem de hayvansal üretim yönüyle aktif katılımına rağmen tarım sektöründe kadın emeği, aile içinde kayıt dışı güvencesiz çalışan, üretimde de ücretsiz aile işçisi olduğundan gelir getirici bir faaliyet olarak görülmemekte ve genellikle istatistiklere de pek yansımamaktadır. Özellikle gelişmekte olan ve az gelişmiş ülkelere özgü bir problem olarak ortaya çıkan kayıt dışı istihdam, Türkiye için de bir sorun olarak değerlendirilmektedir. Nitekim Sosyal Güvenlik Kurumu istatistiklerine göre Türkiye'de kayıt dışı istihdamın en yoğun olduğu sektör tarım sektörüdür. 2017 yılında tarım sektöründe kayıt dışı istihdam yaklaşık %83 olarak belirlenmiştir. Kayıt dışı istihdamın cinsiyete göre dağılımı açısından da önemli bir farklılık söz konusu. Sektörde yaklaşık %94 oranında kadın kayıt dışı çalıştırılırken erkeklerde ise bu oran yaklaşık %78 olarak belirlenmiştir. Kayıt dışı ekonomi ve kayıt dışı istihdam bu soruna sahip olan ülkelerin sosyal ve ekonomi politikalarının eşgüdümlü bir şekilde yürütülmediğinin ve ekonomik sistemin ciddi yapısal problemlerinin varlığı ile açıklanmaktadır. İşverenleri kayıt dışı çalıştırmaya iten nedenler ise ücret ve ücret dışı sosyal maliyetlerin yüksekliği, ekonomik krizler, vergi politikaları, yetersiz denetimler, iş gücünün yapısı ve hızlı kentleşme şeklinde sıralanabilmektedir. Tarım sektöründe kayıt dışı ekonomi ve kayıt dışı istihdamın sebepleri de benzerlik göstermektedir. Görece düşük gelir seviyeleri nedeniyle kırsal alanda hane geliri açısından kadınların ekonomik faaliyete katılımı önemlidir. Gelişmişlik düzeyi itibariyle ülke ayrımına gidilmeden tüm dünyada kadınların iş yaşamı ve iş gücüne katılımı bakımından dezavantajlı oldukları kabul edilmektedir. Kadınların ekonomik faaliyette ve sosyal yaşamda daha etkin olmasını sağlayacak en önemli fonksiyonel yöntemlerden biri kooperatifçiliktir.
Kooperatif çatısı altında birleşme ve ekonomik faaliyetlerin motivasyonu çoğu zaman önder bireyler aracılığıyla olduğu gibi bazen de sivil toplum kuruluşları aracılığıyla olabilmektedir. Özellikle son yıllarda yerel yönetimler ve vakıfların kırsal kadınların kooperatif organizasyon çatısı altında birleşmesini ve e-ticaret gibi çabalarını desteklediği görülmektedir. Türkiye'de de konuya en kapsamlı şekilde Türkiye Kooperatifçilik Stratejisi ve Eylem Planı'nda kadınların girişimcilik kabiliyetlerinin artırılması ve ekonomide bir aktör olarak yer almalarının sağlanması için kooperatif çatısı altında örgütlenmeleri yönünde çalışmalar bulunulması hedefiyle yaklaşılmıştır. Hedefe ulaşabilmek için başka bir işte çalışma olanağı olmayan kadınların kooperatif çatısı altında örgütlenmeleri teşvik edilerek çalışma, üretme ve pazarlama imkanlarının artırılması, sosyal ve kültürel ihtiyaçlarının giderilmesi konusunda çalışmalar yapılması gibi tedbirlere yer verilmiştir. Yine kooperatiflerin desteklenmesi programı, kooperatif ve üst kuruluşlarının üretim ve istihdama katkısı olacak yatırım projelerinin desteklenmesi, faaliyetlerinde etkinlik ve verimliliğin sağlanması, teknoloji ve yeni üretim tekniklerinden yararlanmalarına katkıda bulunulması ve bireysel tasarrufların uygun kooperatif girişimcilik modelleri ile ekonomiye kazandırılması amacıyla Ticaret Bakanlığı tarafından 2020 yılında ilan edilmiş bir projedir. Projeye sadece kuruluş, işleyiş ve denetimleri Ticaret Bakanlığı'nca gerçekleştirilen, ortaklarının çoğunluğunu kadınların oluşturduğu ve kadın emeğini değerlendirme amacı güden kooperatifler ve üst kuruluşları başvurabilmektedir. <clears throat> Proje kapsamında verilen destekler büyük oranda makine ve ekipman alımına yöneliktir. Ülkemizde çoğu büyük şehirden olmak üzere 11 ilde ortaklarının çoğunluğunu kadınların oluşturduğu ve kadın emeğini değerlendirme amacı güden kooperatiflerin faaliyet konularına uygun üretim ve istihdama katkı sağlayacak projeleri hibe desteği almıştır. Türkiye'de kooperatif bilgi sistemine kayıtlı olan ve kadın girişimi üretim ve işletme kooperatifi türünde yaklaşık 800 kuruluş bulunmaktadır. Ancak bu kuruluşla ilgili detaylı ve sistematik bilgiye ulaşılamamakta ve genel bir değerlendirme yapılamamaktadır. Bununla birlikte bu çalışmada kadın konulu organizasyonlar ve üretim kooperatiflerinin örnekleriyle konuya ışık tutulmaya çalışılmıştır. Bu örneklerden biri olan Defne Kadın Kooperatifi Hatay'ın Defne ilçesinde 2010 yılında kurulmuştur.
Kooperatif yöresel ürünler üretmektedir. Ürünler organik ürün işletme belgesine sahip tesiste işlenmekte, paketlenip kendi markaları ile satışa sunulmaktadır. Kadınlar ürettikleri ürünleri kooperatife satarak aldıkları saatlik ücretle kendilerine ekonomik katkı sağlamaktadır. Bu şekilde kooperatif, kırsal alanda dar gelirli kadınları üretime dahil ederek ekonomik açıdan güçlenmelerine katkı sağlamaktadır. Antalya ili Kaş ilçesinde bulunan Ahatlı Kadın Kooperatifi ise 2018 yılında kurulmuştur. Kooperatif yereldeki kadın üreticilerle dayanışma ve işbirliği içerisinde çalışmaktadır. Adrese teslim gıda pazarlaması yapılan kooperatifte ürünlerin tamamı civar köylerde yaşayan kadınlar tarafından üretilmektedir. Bu kapsamda ev yapımı bulgur, tarhana, kekik, sebze kuruları, nohut, erişte, badem ve keçi boynuzu gibi ürünler pazarlanmaktadır. Yine Hatay ilinin Samandağ ilçesinde 2019 yılında 25 girişimci kadın tarafından kurulan Kadın Üretim ve İşletme Kooperatifinde tereyağı, zeytinyağı, nar ekşisi, kurutulmuş meyve ve sebzeler, salça, baharatlar ve turşu gibi katma değerli ürünler üretilerek pazarlanmakta ve kırsal kadınların gelir elde etmeleri sağlanmaktadır. Mersin Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi kadın istihdamını artırarak aile ve ülke ekonomisine katkı sağlamak, kadınların toplum içindeki değerini artırmak, kadınlar arasındaki birlikteliği güçlendirmek ve yöresel ürünlerin markalaşmasını sağlamak amacıyla 8 kurucu ortak tarafından 2019 yılında kurulmuştur. Kooperatif tarım, turizm, tekstil ve hediyelik eşyaya uzanan genişlikte bir proje ağıyla çalışmaktadır. Atalık Sarı Buğday Projesi ile ilaçsız hububat üretimi, Silifke çileği ile yapılan doğal ve katkısız reçel üretimi, süs bitkisi yetiştiriciliği projesi ile verilen teorik ve pratik eğitimlerle kırsal kadınları ekonomik olarak da destekleyen faaliyetler sürdürülmektedir. Başarılı örneklere ve kırsal kadınların yüksek oranda üretici örgütleri hakkında bilgi sahibi olmalarına rağmen kooperatiflere ortak olma düzeyinin oldukça düşük olduğu bilinmektedir. Nitekim Trakya bölgesi illerinin köylerinde yaşayan kadınlar ile yapılmış ve 323 tarımsal işletmenin kapsama alındığı bir araştırmada kadınların en düşük oranda ortak oldukları tarımsal örgütlerin tarımsal kalkınma kooperatifleri ile ziraat odası olduğu belirlenmiştir. Yine görüşülen kadınların yarısından fazlası ekonomik amaçla kurulacak bir örgütte aktif olarak yer almak istememiştir. Bu yaklaşımın başlıca sebepleri ise eş veya aile izninin olmaması, sağlık sorunu ve ihtiyaç duymaması şeklinde sıralanmaktadır.
Kırsal kadınların tarımsal faaliyetlere katkısının karşılığını cinsiyet eşitliğine dayalı olarak alabildiği bir sistemde ekonomik ve sosyal denkliğin sağlanması kaçınılmazdır. Kırsal kadınların bağlayıcı ev işlerinin azaltılmasına yönelik planlanan çalışmaların uygulanması, dönemin tarımsal değişimlerine uygun mesleki gelişim eğitimlerine katılımının artırılması, bildiklerini uygulayabildikleri istihdam alanlarının genişlemesi, örgütlenme bilincinin kooperatifçilik hedefleri doğrultusunda geliştirilmesi, tarımsal üretimin kalitesini ve kırsal alanda yaşayan kadınların alım gücünü artırması açısından güçlü bir anahtar role sahiptir. Yine yemek pişirme, toprağı işleme, ısınma ve atıkların bertaraf edilmesi gibi işlerde aktif rolü olan kırsal kadınlar, alternatif yöntemler konusunda yerel düzeyde yörenin koşullarına uygun olarak bilgilendirilmelidir. Kırsal kadınları güçlendirmek ve tarımsal üretimde verimliliği artırmak için üretici kadınlara gerçekleştirdikleri üretime uygun teknolojilerin sunulması ve bunların eğitimlerinin verilmesi son derece önemlidir. Eğitimde ve teknoloji geliştirilmesinde toplumsal cinsiyete duyarlı bir planlama yalnızca bugün için üretim artışı sağlamakla kalmayıp aynı zamanda gelecek için çevrenin korunmasına da katkı sağlayabilecektir. Tarım sektöründe çalışan kadınların hayatın birçok detayına dair çeşitli eksiklikler yaşadığı bilinmektedir. Kadınların güçlenmesi, yaptığı işten elde edilen verimin artması ve yeni beceriler kazanarak kişisel anlamda güçlenmesini gerçekleştirebilmek için kırsal alanda da ekonomik faaliyetlere katkıda bulunabilmelidir. Bu sayede hem daha kaliteli ve refah bir hayata sahip olmanın önü açılmış, hem de toplumsal ilişkilerde kırsal kadınların saygınlık kazanması sağlanmış olacaktır. Ancak bu süreçte toplumun tamamının eğitim sürecine katılması sağlanmalı ve toplumsal cinsiyet rollerinin eşitlenmesinde izlenecek politikalara hız verilmelidir. Özellikle erkeklerin bu konuda duyarlılığının artırılması son derece önem arz etmektedir. Kadınların ekonomik faaliyetler hakkında bilinç düzeylerinin artırılarak istihdamın güçlendirilmesi, yaşam kalitesi, sosyal ve ekonomik koşulları iyileştirerek ekonomik hayata katkılarının artırılması ekonomik yönden kırsal alanda yaşayan kadınları güçlü bir pozisyona taşıyabilecektir. Kırsal alanda kadınlara yönelik eğitim ve kurs olanaklarıyla bilgi birikimlerinin ve pratiklerinin geliştirilmesi, kadınların toprak veya hayvan sahibi olabilmeleri için desteklerin sağlanması ve genç kadınların örgütlü faaliyetlerle kırsalda kaliteli yaşamaya devam etmelerinin sağlanması, güvenilir ve yeterli gıdaya erişimi mümkün ve sürdürülebilir kılmak açısından da son derece önemlidir.
Bu çalışmada kırsal kadınların tarımsal faaliyetlerdeki rolü ve kırsal kadın konulu organizasyonların önemi değerlendirilmiştir. Kadın işgücü için eğitim eksikliği, kayıt dışı istihdam, eşit işe eşit olmayan ücretler, gelenek ve görenekler üzerinden yönlendirmeler ile girişimler için yeterli teşvik, destek olmaması gibi olumsuzluklar kırsal kadınların ekonomik faaliyetlere katkısını da sınırlamaktadır. Eğitim olanakları sağlanan, hakları teslim edilen ve bu haklarını kullanabileceği alanlar yaratılan kadınlar olumsuzluklarla da daha kolay mücadele edebilmektedir. Tarımsal üretimde daha verimli ve bilinçli hale gelen kırsal kadınlar üretim aşamasında toprağın korunmasını gözetip sürdürülebilirliğe katkıda bulunarak hem günümüz hem de gelecek için tarımsal faaliyetlerin sürdürülmesinin de garantisidir. Aynı zamanda daha çok sorumluluk alanlarına bırakılan aile için gıda üretimi aşamasında olduğu gibi ekonomik faaliyete dahil olduklarında hijyen ve sanitasyon sürecinde de etkin rol oynayan kırsal kadınlar bunun önemini daha iyi kavrayarak toplum için sağlıklı ve besleyici gıda temininde önemli bir hareket noktası olabilecektir. Hükümet programları, hazırlanan eylem planları ve kalkınma planları çerçevesinde yapılan çalışmaların tümü kırsal kadınların yaşadığı zorlukları azaltmaya ya da kolaylaştırmaya yöneliktir. Fakat kırsal kadınların günümüzde hala aynı problemleri yaşamaya devam ediyor olması, uygulanan ve uygulanması düşünülen çabaların yetersizliğini de ortaya koymaktadır. Kırsal kadınların tarımsal üretime katılımının niteliğinin iyileştirilmesi, tarımsal üretimdeki verimliliği ile birlikte alım gücünün artması, dolayısıyla kırsal kadınların ekonomik ve sosyal hayatı için yapılan çalışmaların etkinliğinin artırılmasında kadın özneli organizasyonların teşvik edilmesi ve desteklenmesi sürdürülmelidir. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kaynakçamı da faydalanmanız için sizlere sunuyorum.